Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Saat. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Instagram'dan bana sormuş olduğunuz sorulara cevap niteliğinde bir video çekmek istedim. Çünkü hep aynı sorular soruluyor. Ya da soru soruluyor ve cevabı 24 saat içerisinde kayboluyor. Bunları arkadaşlarımız, yani danışanlarımız olsun, farklı dışarıdan arkadaşlarımız olsun. Hocam lütfen bunları bir video çeker misin ve bizlere yayınlar mısın? Faydalı olacağını düşünüyoruz dediler. Ben de sizler için tek tek bu soruları not aldım. Ve bu videoyu çekip sizler için paylaşacağım. Biz öncesinde hiç böyle sorulara cevap bulamıyorduk. Yani Amazon gruplarından biraz biraz bulmaya çalışıyorduk ve orada bazı kişiler buna cevap vermezdi. Rakip olacağını düşünürdü ya da farklı şeyler düşünürdü sanırım. Ama ben burada herkesin satış yapmasını, dolar kazanmasını istiyorum. O yüzden böyle ufak sorularla takılmalarını istemiyorum. Çünkü ufak bir soruyla takıldığınız zaman bile bazen bir hafta, iki hafta o soruya cevap bulamadığınız için geçip gidiyor ve bazen motivasyonunuz düşüyor, bazen işi bırakacak duruma geliyorsunuz, bazen yapmak istemiyorsunuz. O yüzden buna ben katkı sağlamak istedim açıkçası. İnşallah bir faydam olur. En baştan başlayalım sorular olarak. Amazon FBA ve gümrük meseleleri diye arkadaşımız bir soru sormuş. Başka bir şey yazmamış. FBA yani Amazon'un deposunu kullanarak satış yaptığımız bir iş modeli. Yani buradan ürünleri biz tek tek barkodlarız, kolileriz. Mesela Dove'un kremi, Nivea'nın kremi diyelim. 100 tane Dove, 50 tane Nivea'nın kremi yaptık. 3 koli yaptık. Hepsini barkodladık, koliledik, koli barkod yaptık, gönderdik. Amazon bu ürünleri depolar, müşteri sipariş gelince müşteriye kargolar, her şeyini Amazon halleder. O yüzden Amazon FBA yöntemini kullanırız biz sürekli. FBA mi, Fulfillment by Merchant'ı genellikle kullanmayız. Onun dışında gümrük meseleleri demiş. Gümrük meselelerinde genellikle ürünler numune olarak çıkıyor arkadaşlar. Yeni başlayanlarda ya da hediye olarak çıkartıyor çoğu kişi. Buna nazaran eğer daha resmi bir şekilde yapmak istiyorsanız ürünleri kendinize faturalandırıp sonrasında Amerika'daki şirketiniz varsa şirketinize, eğer yoksa Amazon'a bir şekilde bir fatura kesip ürünleri ilk önce Türkiye firmasına faturalanıp sonra Türkiye'den Amazon Amerika ya da Amazon kendisine faturalandırıp ETGB'li bir şekilde mikro ihracat kapsamında ürünlerin çıkışını sağlatabilirsiniz. Bu konuyla ilgili de kargo şirketleri yardımcı oluyor size detaylı bir şekilde. Bunun resmi boyutunu soruyorsanız bu şekilde ihracat yapıp ürünleri mikro ihracat kapsamında, yani 8 dolar ve altında herhangi bir gümrükte masraf çıkmadan ürünleri çıkartıp gönderebilirsiniz. Yani çok fazla koliniz bile varsa 8 koli mal çıkaracaksınız diyelim. Yani bunları 4-4 çıkartın. 8 dolar ve altı gönderin. Çünkü Amerika'da şu an 8 dolar altı gümrük vergisi yok. O yüzden malları hızlı bir şekilde gidiyor ve herhangi bir gümrükte sorun yaşamıyorsunuz. Ekstra size de bir maliyet çıkmıyor.
İkinci soru olarak karlı ürünü nasıl buluruz Türkiye'den diye bir soru gelmiş. Bununla ilgili birçok YouTube videosu çektim zaten. Yani karlı ürünü araştırmakla geçiyor arkadaşlar. Toptancılarla araştıracaksınız, tek tek konuşacaksınız, gideceksiniz, ellerindeki listeleri alacaksınız. Bu listelerden ürünleri manuel olarak Amazon'da araştıracaksınız. Herhangi bir yazılım kullanmadan bunları araştırın istiyorum. Çünkü yazılımları herkes kullanıyor ve herkes aynı ürünü buluyor. Bu yüzden yazılımları kullanmadan ürünleri bulursanız çok daha karlı bir şekilde ilerleyeceğinize inanıyorum ben de. Biz de her zaman öyle öğretiyoruz ve her zaman öyle yapıyoruz. Hala manuel şeklinde araştırıp ilerliyoruz biz de. Bu şekilde karlı ürünler bulunuyor. Bu şekilde Türklerin olmadığı listeler bulunuyor. Daha çok karlı ürünler bulunuyor. Amazon ürün bulma, ürün kalmadı diyenlere inat ürün söylemiş. Yani yeniden söylüyorum, bu konularla ilgili bir sürü marka var. Yani Kérastase var mesela, en basitinden sizlere örnek verebileceğim. Kozmetik markası, herhangi bir sorun yok. Çok fazla karı olan bir marka. Ne bileyim Aveda var. Ya birçok böyle farklı farklı markalar var. Yani önceden ben ürün örneğini de veriyordum tek tek ama bazı arkadaşlar hocam ürün örneği vermeyin. Yani insanlara balık vermeyin, balık tutmayı öğretin dedikleri için ben de artık ürün vermiyorum. Ürün araştırma videolarım var. Bunları izleyip ücretsiz bir şekilde faydalanıp oralardan birçok ürün bulabilirsiniz diye düşünüyorum ben de. Bu arada ilk kolinizi gönderiyorsanız hani hocam şu kadar kar bu kadar kar olsun diye bakmayın. Gerekirse zararına gönderin. Çünkü bir başlamanız lazım bir yerden. Yani çoğu kişi başlayamıyor. Bir ay, iki ay, üç ay geçiyor. Hala başlayamıyor karlı ürün bulamadım diye ama bu süre zarfında hiçbir şey öğrenmemiş oluyor. Ne ürün barkodlamasını ne kolilemesini, hiçbir şey öğrenmiyor. O yüzden benim önerim öncelikle ürünü bulun. Bulduğunuz ürünleri bir gönderin. Yani nasıl barkodlanıyor, nasıl etiketleniyor, nasıl gönderiliyor, nasıl para geliyor Türkiye'ye, bunu bir çözün. Ondan sonra ne kaldı? Ürünün karını arttırmak kaldı. Onu o zaman yaparsınız. Benim fikrimce budur. Kolye ve aksesuar için bilgilendirme ve pazar payları nereye dikkat edilmeli diye bir arkadaşımız yazmış. Yani kolye ve aksesuar kategorisinde Amazon'da satış yapmadık. Etsy'de satış yaptık ama Amazon'da satış yapmadık. O yüzden detaylı bir bilgim yok. Ama rakipleri Helium 10'den inceleyerek yani ne zaman satışa başlamış, ne kadar zamanda, yani bir yılda mı 10.000 dolar veya 100.000 dolar ciroya gelmiş, 3 ayda mı gelmiş, 6 ayda mı gelmiş. Bunları Helium 10 yazılımından görebilirsiniz zaten detaylı bir şekilde. Böyle analiz edip rakiplerinizi bulup sonrasında bir giriş yapıp ufaktan bir denemeniz lazım. Yani ne kadar analiz yapsanız da private label'da özellikle ben çok bir verim göremiyorum. Yani denemeden gerçekten de bilemiyorsunuz. Benim önerimce ufak bir deneme yapın. Eğer ürün tutarsa ve güzel bir geleceği varsa sona kadar reklam, lansman maliyetini arttırın diye önermek istiyorum. TR'den ürün gönderirken kaç adet göndereceğiz diye arkadaşımız soru sormuş. Bence başlangıç olarak her üründen minimum 10 adet alın. Faturalı bir şekilde alın çünkü Amazon faturayı soruyor. Kendi ad soyadınızda ise eğer mağaza, ad soyadınıza, mağaza adresinize ve minimum 10 adet olacak şekilde faturalandırın. 3 ürün belirleyin, hepsini 10'ar tane alın, küçük bir koli yapın, bir gönderin, bir bakın ürün satılıyor mu satılmıyor mu, para nasıl geliyor nasıl gidiyor. Bunu bir gördükten sonra ürün adetini de arttırırsınız. Kar marjınızı da arttırırsınız ama ilk adet baştan yeni başlıyorsanız görmek için 10'ar 15'er adet alın, bence yeterli olur. Bir ürünü sakın girmeyin hani 50-100 adet. O rakamı 3-4 ürüne Bölüp hepsinin 10'ar 15'er adet almak daha mantıklı. Amazon'da genel vergi diye bir arkadaşımız soru sormuş. Yani bu basit arkadaşlar. Çok zor da bir durum değil Amazon'da vergi durumu. Amerika'da şirketiniz varsa zaten vergi Amerika'ya ödüyorsunuz. Türkiye'deki ürünleri, Türkiye'den aldığınız ürünleri Türk şirketine faturalandırıp bunları %3, %5 karla Amerika'daki şirketinize faturalandırıyorsunuz. ETG'li bir şekilde ihraç ediyorsunuz. Sonra o %3, %5'i Türkiye'de ödüyorsunuz vergisini. Amerika'da satış yaptığınız bütün ürünlerin de vergisini Amerika'da ödüyorsunuz. Amerika'da vergi düzeni çok kolay. Herhangi bir müşteriye fatura kesmek zorunda değilsiniz hiçbir şekilde. Yıllık beyan şeklinde ilerliyor. Bir yıl sonra muhasebeci sizin banka account'unuza bakıyor. Yani bankadaki ekstrenizi alıyor. Oradan sizin verginizi yani bu kadar gelmiş, bu kadar çıkmış deyip bunun vergisini Amerika'ya sizin için ödüyor. Yani biz Mercury Bank kullanıyoruz. Amerika'daki şirketimiz olduğu için. Siz bunun Payoneer Wise'dan da yapabilirsiniz. Hiçbir sorun teşkil etmez. Sadece bütün paralar oraya yatsın, oradan harcansın. Ama Amerika'da vergi durumları çok daha kolay Türkiye'ye nazaran. Bir soru gelmiş ama bir iş ilk nereden esti? Bu iş nereden esti? Nasıl başladınız diye bir soru gelmiş. Şimdi anladım. Arkadaşlar ben de herkes gibi bir kurumsal firmada çalışıyorum ilk başlarda. Sonra gördüm ki hani bu ülkede yaşamak için dolar kazanmak lazım. Yani o zaman da 1000 dolar güzel bir paraydı. Şu anda 1000 dolar çok güzel bir para. Bunu gördüğüm için dolar kazanmanın yollarını aradım. Yani yurt dışındaki hizmet, nasıl hizmet verebiliriz? Yani ne bileyim Fiverr'dan mı hizmet versek, başka bir şeyler mi yapsak? Bunları araştırıyorum. Sonra ben eskiden beri yani 17 yaşından 16 yaşından beri ticaretin içindeyim. Hani e-ticaretin içindeyim daha doğrusu. Hem ticaret hem e-ticaret birlikte ilerlemişti. Instagram'dan, Trendyol'dan olsun, yani Letgo'dan bile birçok zamanda ürün satmıştık. Hani buna biraz daha tecrübemiz var diyelim. Sonra baktık ki dolar kazanmamız lazım. Etsy'yi araştırdık. Shopify'ı araştırdık, Amazon'u araştırdık. En mantıklı bize Amazon geldiği için Amazon'dan ilerledik. Şu an tabii ki Etsy'de de Shopify'da da satış yapıyoruz ama büyük bir yoğunluğumuz Amazon'da geçiyor. Yani kısacası dolar kazanmadan bu ülkede yaşanacağını fark ettiğim zaman ben de başladım bu işe. Ve iyi ki başlamışım diyorum. Yani ne kadar bütçeyle başlayabiliriz diye bir arkadaşımız sormuş. Bunu söylediğim gibi arkadaşlar, yani 4 ürün belirleyin. Ne bileyim ürünlerin tanesi 50 TL olsun. Üründen 10'ar tane aldığınız zaman 40 ürün 2000 TL tutuyor toplamda. 2000 TL ürün maliyeti. Bunun da varsayıyorum ki 1000 TL'si kargosu tuttu. 3000 TL siz başlamış oldunuz aslında bu işe. Yani kar elde etmeyin. Küçük bir şey ayarlayın. Yani 30-40 tane ürün hazırlayın. O kolye doldurun, gönderin, bir bakın. Ürün gerçekten satılıyor mu, satılmıyor mu? Para nasıl geçiyor? Para işte Amazon'dan Payoneer'e nasıl geçiyor? Payoneer'dan nasıl kart alıyorsunuz? Nasıl Türkiye'ye sokuyorsunuz parayı? Bunları bir görün. Gördükten sonra işi büyütmek gerçekten de kolay. Amaç başlamak. Ama hani 5 ayda, 6 ayda, bir yılda başlamak değil. Amaç başlayabildiğiniz en kısa sürede başlayıp o doları kazanmak, o doları hesabınızda görmek.
En az yüzde kaç kar öneriyorsunuz demişler. Yani bizim çok değişkenlik gösteriyor. Yani %30 kar elde ettiğimiz ürünler de var. %250 kar elde ettiğimiz ürünler de var. Ama ortalamayı baz alacak olursak iadeler, işte biz artık yüklü miktarda bu işi yaptığımız için kar marjımız gitgide düşüyor tabii ki. Çünkü ne kadar çok ürün satmaya hedeflersek, yani ne kadar çok ürün satarsak, ne kadar çok toptan satmaya odaklanırsak o kadar kar marjı düşüyor. Yani şu an %35 %40 aralarında seyrediyor. İadeler onlar bunlar çıktıktan sonra tabii ki. Yani iadeleri yeniden satarsınız, kar marjınız yükselir. Tabii onlara bir şey diyemem ama %35 %40 diyebilirim şu anlık. Numune ve mikro ihracat kapsamında ürün göndermeyi bir söyler misiniz demiş. Bahsettim önceki soruda da. Yani numune ya da hediye olarak gönderiyor çoğu kişi yeni başlayanlar ama bunun yolları var. Yani Türkiye'de ürünleri faturalandırıp sonra Türkiye'den, Amerika'da bir şirketiniz yoksa Amerika'ya fatura kesip kargocu deyip bu ürünler ETGB'li bir şekilde, yani mikro ihracat kapsamında çıktı demeniz yeterli olur. Ürün zaten size bir beyan verecek. Bu beyanı muhasebeciniz vereceksiniz. Muhasebeciniz de bu beyanı işleyecek. Yani şahıs şirketi kurmak çok kolay. Yani çok da zor bir işlem değil. Gerçekten de çok kolay. Bizim muhasebecimiz var mesela, anlaşmalı olduğumuz. Hani eğer kuramazsınız veya pahalı geliyorsa söyleyin. Biz bu konuda sizlere destek verebiliriz. Yani biz şu an normalde şahıs şirketi kurmanın bedeli 1500 ortalama veya 2000 TL kadar vuruyordur sanırım. Bizim anlaşmalı olduğumuz muhasebeci 400 TL size bu şirketi kurabiliyor. Yani ilk 2 ay ücret sizden talep etmiyor satışa başlayana kadar. Sadece normalde muhasebe ücreti aylık 400 TL. Bizim muhasebeci aylık 200 TL'den sizlere yardımcı olabiliyor ilk 2 ay. Ve ilk 2 ayın ücretini de almıyor yani satış başlayana kadar. O da biz destek verdiğimiz için, yani bizim anlaşmalı olduğumuz için, yani onun dışında aylık bir bağkur ödeyeceğiz mi ödemeyeceğiz mi sorusu oluyor. 29 yaş altıysanız bir yıllık 75.000 TL'ye kadar net kar kadar vergiden muafsınız. Ayrıyeten bir yıl boyunca bağkur ödemiyorsunuz. Bu muafiyetiniz de var. Yani sizin hiçbir gideriniz olmayacak aslında. Şahıs şirketi açmaktan bu kadar korkmayın. Bir yerde çalışıyor olsanız bile açabilirsiniz. Ha, bunların haberi olmaması lazım. O yüzden ben bireysel olarak ilerlemek istiyorum ilk etapta derseniz o da bir mantık. Yani bireysel olarak bir mağaza açarsınız. 4-5 ay sonra baktınız bu iş güzel gidiyor. Amerika'da bir şirket açıp Amerika'da şirket üzerinden ilerlersiniz. Türkiye ile bir bağınız yine olmaz. Alibaba ile ilgili bir soru gelmiş. Yani Alibaba'dan ürün anlaşmalı ve sipariş nasıl verilir diye konuşulmuş. Arkadaşlar Alibaba'da birçok tedarikçi var. Ama iyileri de var, kötüleri de var. Yani benim çalıştığım, ürün aldığımız ve bozuk çıkan tedarikçiler de oldu. Alibaba'dan dava açıp paramızı alamadığımız ama çok çok iyi ve çok kaliteli mal satan tedarikçilerimiz de oldu. O yüzden yeni başlıyorsanız bence hiç bu Alibaba'ya girmeyin. İleriki düzeyde yani gerçekten de yakacağınız bir para varsa, denemek istiyorsanız Alibaba'dan yani Sözleşmeli bir şekilde orada şey var. Trade Assurance kısmı var. Yani ticaret güvencesi olan verified yani kanıtlanmış tedarikçilerle iki tik var o sol üstte. Onlara tıklayıp onlarla iletişime geçip onlarla iş yapın. Çünkü onlar siz bir zor durumda kaldığınız zaman size yardımcı olacak ve herhangi bir problem yaşamayacağınız tedarikçilerdir. Sistem de çok basit. Ürünü aldınız. Amerika'da bir ara depo adresi veriyorsunuz. Amazon deposuna direkt gitmiyor. Vergi falan çıkıyor. Gümrükte kalabiliyor. Ya da İngiltere'de bir ara deponun adresini veriyorsunuz. Çin'den ürünler yola çıkıyor. Amerika'daki ara depoya gidiyor. Sonra bu ara depoyu barkodlara veriyorsunuz. Ürünler barkodlanıyor. Koli barkodlanıyor. Yapıştırılıyor. Sonra Amazon diyorsunuz ki bu ara depoda ürünler var. Gelip Amazon o ara depodan ürünlerinizi alıyor. Kendi deposuna gönderiyor. Ve satışlar başlıyor. Aslında bu kadar basit. Alibaba'dan alıp göndermek çok da zor değil. Türkiye ile hiç bağınız olmuyor bu vesileyle. Parayı Türkiye'ye çekmediğiniz sürece. Satışlar güzel ama kar oranı ortalama nedir hocam demiş. Yani dediğim gibi, anlattığım gibi %30'da %40 arasında seyrediyor. Ya tabii %100 kar marjı elde eden danışanlarımız da çok fazla var. Ama cirolar büyüdükçe yani 5-10 bin 20 bin dolar hani aralarında tamam %40, %50 veya %60 kar marjı olabilir ama aylık 20 bin dolar ciroya geçtikten sonra kar marjı gitgide azalıyor. Azaldığı demek istediğim de çok azalmıyor aslında. %35 %40 arası seyrediyor kar marjı da. Büyük mağazalarda. Payoneer hesabı nasıl açılır ve kart nasıl alınır diye bir soru gelmiş. Bununla ilgili detaylı bir video çekmek lazım. Hani herkes bu soruyu merak ediyor. Çok zor değil Payoneer hesabı açmak ama bu konuyla ilgili bir video çekilmesi lazım. Şu an anlatsam da pek bir işe yaramaz. Fiyat kırma problemi <clears throat> önemli demiş bir arkadaşımız. Hani bunu anlatmanızı istiyorum demiş. Evet. Hani Türk satıcılar arasında bu var her zaman. Hani fiyat kırma sorunu. Arkadaşlar fiyat kırmayın. Yani fiyat aynı sürede kırdığınız zaman zaten herkese buy box bölünüyor. Herkes aynı fiyattan satabiliyor. Yani ürüne bakıyoruz, ürüne 40 dolara satılıyor. Bir anda bakmışız 25 dolara inmiş fiyatı. Ya zaten bu ürünün maliyeti hani 18-17 dolar. Siz bu üründen ne kar elde ediyorsunuz da bu fiyata düştünüz? Yani burada ürün maliyetini, kargosunu, Amazon kesitini, iadenizi çok iyi hesaplamanız lazım ki o fiyata düşebilmeniz için. Çok kişi bilmediği için çok fiyat kırıyor. Dolar kazandığını zannediyor ama kazanmıyor aslında. O yüzden fiyat kırmayın. Fiyatta sabit kalın. Yani kıranlar da illaki stoğu bitecektir. Hani 25 dolara indiren adamın stoğu illa bitecektir. Geri 40 dolara kadar yükselip siz yine 40 dolardan o ürünü satacaksınız. Yani emin olun. Fiyatta sabit kalmak hiçbir şekilde pişmanlık değildir. Her zaman kazandıracaktır size. Shopify hakkında demiş. Yani Shopify hakkında verebileceğim bilgi yok aslında. Biz Türkiye tedarikçilerle çalışıyoruz. Hani deri markamız var bir tane. O markamızı satıyoruz. Bir de kişileştirilmiş ürünümüz var. Farklı bir marka. İki markamız var. İki sitemiz var. Bu iki site üzerinden satış yapıyoruz. Anlaşma yaptık. Onlar ürünleri üretecek. Sipariş geldiğimiz zaman onlara bildirecek. Onlar kargoya verip Navlungo ile Amerika'ya buradan direkt kapı teslimatı yapacağız. Buradan Amerika'daki müşterinin ev adresine 3-4 gün içerisinde gidiyor zaten ürünler. Dolar bazında sattığımız için de bayağı karımız oluyor. O yüzden Shopify şu anlık bu şekilde ilerliyor.
FB'de satılmayan ürünler için ne yapabiliriz demiş. Yani şu ana kadar başımıza <laughs> böyle bir şey gelmedi. Yani hiçbir ürünümüz satılmama gibi bir durum olmadı. Yani iade gelen ürünleri depoya gönderiyoruz depoya. Yeniden bakıyor. 40 değilse yeniden barkodlanıyor, paketleniyor. Yeniden Amazon deposuna götürüp satışı gerçekleşiyor. Ama satılmayan ürünümüz bu zamana kadar olmadı. Baştan sona PL diye bir soru gelmiş. Private Label çok uzun bir konu. Yani bununla ilgili bir video çektim aslında. Onu izlemenizi tavsiye ediyorum YouTube'da. Yani çok zor ama hani çok büyük bir ciroya gelebileceğiniz bir iş modeli. Yani aylık bir üründen bile 3,5-4 milyon dolar ciro yapabileceğiniz bir iş modeli. O yüzden PL'i de araştırmanızı, eğer bütçeniz varsa oradan da ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Toptancı ve ürün temini diye bir yanıt gelmiş. Yani toptancı klasik İstoç, Tahtakale gibi yerlerde birçok toptancılar var. Artık internette de web site olarak da birçok toptancı var. Yani aramanıza gerek yok. İnternetten bile çok kolaylıkla toptancılarınızı bulabilirsiniz. Onlarla WhatsApp'tan iletişime geçip ürünlerinizi alabilirsiniz. Yani illa bir yere gitmenize gelmenize gerek yok. İstanbul dışında olanlar için söylüyorum. Kedi köpek mamaları satmak bir belge var mı? Yok. Ne demiş? Kedi köpek maması satmak için bir belgeye gerek var mı diye bir soru gelmiş. Ya kedi köpek maması biz satmadık ama hani arbitraj yapacaksanız Amazon bir belge isteyeceğini sanmıyorum. Marka ürünü olduğu için. Gümrükte belki bir belge istenir. Ama kozmetikte çok fazla belge isteniyor. Eğer kendi markanızı satmak istiyorsanız. Medikalde de isteniyor. Kedi köpek mamasında da belge istenir diye düşünüyorum. Shopify için hangi platformdan ürün buluyorsunuz demiş. Anlattım da aynı dediğim gibi. Türkiye'deki tedarikçilerden ürünler alıyoruz. Sipariş geldikçe onlara bildiriyoruz. Onlar kargoluyor. Yani Shopify dropshipping kısmını Alibaba'dan değil de Türkiye'den taşımışız. Bir nevi o şekilde çalışıyoruz şu an. Hangisi daha iyi demiş. Etsy mi Shopify mı diye. Yani bütçesi olmayanlar için Etsy mükemmel bir yer. Aylık bir mağaza ücreti yok. Çok düşük bütçelerle başlayabileceğiniz bir yer. Shopify biraz daha İngiltere'de şirket istiyor. Stripe ödeme noktası ekleyebilmeniz için. O yüzden bütçesi olmayanlar için Etsy güzel. Bütçesi olanlar için de güzel. Ama Shopify parası olanlar için iyi bir yer, iyi bir iş modeli. Amazon hesabı aktif kullanılmadığında suspend olur mu? Yani parayı çekemediği zaman belki böyle bir durum olur. Beklemeye alırlar. Ama hesabınızı aktif kullanmıyorsanız, yani böyle bir iş başımıza hesap gelmedi. Böyle bir durum gelmedi. 5 tane ayrı hesabımız var. Ama hiçbir zaman hiçbirini aktif kullanmadığımız olmadı. İlla ki oluyordur ama çözümü de vardır yani. Açılacaktır illa ki. O yüzden bir şüpheniz olmasın. En kötü tatil modunu alabilirsiniz.
Hepsini önemli demiş, Amazon mu demiş arkadaşımız. Yani bence ilk önce bir karar verin. Hangisi sizin için daha iyi? Yani eBay mi, Amazon mu, Etsy mi, Shopify mı? Bir tanesiyle ilerlemeniz her zaman daha iyi. Yani üçüne de odaklanmanız hem sizi maddi anlamda yorar hem kafa anlamında çok yoracaktır. Birine odaklanıp birine gerçekten başarılı olduktan sonra ekip olarak Shopify ve Etsy'de ilerlemenizi öneriyorum ben tamamen. Başlangıç olarak hangisi daha iyi demiş. Yani dediğim gibi hiç bütçeniz yoksa Etsy, biraz bütçeniz varsa arbitrajı öneririm. Çünkü arbitrajı çok iyi satışlar var ve çok güzel de kar marjı var. En çok tecrübeli olduğumuz yer arbitraj, Türkiye'nin arbitraj özellikle. Sonra Private Label Amazon'da, sonra Etsy, sonra Shopify geliyor. O şekilde söyleyeyim. Biraz drop yapıyorum. <laughs> Para biriktirdikten sonra arbitraj yapacağım. Ne tavsiye edersiniz demişler. Herkes bunu söylüyor zaten. Yani dropshipping'i biz hiç önermiyoruz. Çünkü çok riskli bir iş modeli. Paranız içeride kalabiliyor. Birçok arkadaşımızın bu yüzden psikolojisi bile bozuldu. O yüzden ben başlangıç için kesinlikle arbitrajı öneriyorum. Yani faturalı bir şekilde alıp gönderdikten sonra herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ara depo diye bir soru gelmiş. Yani Amerika'da çok ara depo soruluyor ama çok fazla var. Yani Prep Shipping var, Türkler var çalışan, orada ulaşabilirsiniz. Park Palet var. Yani bir iki tane daha vardı aklıma gelmeyen. Yani bunu Google'dan arattırıp çok rahat bulabileceğiniz bir soru. Çakmak satışını önerir misiniz diyor. Patlayıcı ve yanıcı ürünleri göndermenizi önermiyorum. Parfüm gibi, deodorant gibi, çakmak gibi. Uçakta sıkıntı çıkartılabiliyor. Yani havada taşıması yanıcı maddelerin yasak. Pandemiden sonra bu biraz daha geldi. Bloke edilmiş listeler nasıl açılır demiş. Faturalı ve yetki belgesi de açılıyor. Yani bizim de başımıza bu çok geldi ve açtık bunları da. Yani yetki belgesi gerekiyor. Ürünün orijinal faturası gerekiyor. Ürünün orijinal fotoğrafları gerekiyor. Bunlarla güzel bir case açıldığı zaman açılıyor, bir sorun olmuyor. Amazon sevkiyat yaparken dikkat etmemiz gereken püf noktalar nelerdir diye sormuş. Ürün barkodlamayı çok iyi bir şekilde yapmanız lazım. Barkodlar sökülmemesi lazım. Koliyi çok güzel bir şekilde dizip kolinin ağzını çok iyi bir şekilde bantlayıp koli barkodunun da dış tarafına açılacak küçüğüne de dış tarafına güzel bir şekilde yapıştırıp sağlam bir kargoyla göndermeniz lazım. Bunlar dikkat edildiği sürece herhangi bir sorun yaşamazsınız zaten. Bir ürün riskli olup olmadığını nasıl karar veririz diye bir soru daha gelmiş. Yani ürünün kendi markası bir kere satmasın. Yani kerastesi satacaksanız kerastesi bu ürünü satmasın. Sold by kısmında Amazon olmasın. Minimum 4-5 adet satıcısı olsun o ürünün. Ve ürünün aylık satış adeti olsun Helium 10'de, yani 200-300 adet satışı olsun. BSR yani bestseller rank'i 100 bin ve altı olsun. Bu söylediklerime dikkat ettiğiniz sürece çok sorun olacağını zannetmiyorum. Bazı listeler kapanabiliyor. Yani bazı krem listesi var, medikal ürünler var. Bazen çat diye kapanabiliyor.
Ya bu normal ama bu arbitrajın biraz da olsa riski de bu. Yeniden açabiliyor muyuz? Bazı listeleri açıyoruz ama bazı sitelerde açılmıyor. Ama hani ben bu riske girmek istemiyorum, tamamen iyi bir şekilde ilerlemek istiyorum derseniz o da işin modeli, yani cevabı da private label. Ama private label'da çok büyük bir bütçe istiyor. Yani arbitrajda 500 dolarla başlayabileceksen private label'da onun 10 katı 5000 ila 10.000 dolarla başlamanız lazım. Ve bu parayı harcadıktan sonra da garanti satış size kimse yani öneremez ve söyleyemez. Yani garanti satacaksınız diye hiçbir şey söyleyemez. Yani 5-6 ay kar beklememeniz lazım private label'da kendi markanızı kurarken. O yüzden arbitraj bu kadar güzel, o kadar iyi bir iş modeli. Çünkü ürünler gider gitmez hemen satışları başlar, reklama ihtiyacınız olmaz, fotoğraf çektirmezsiniz, ürünle uğraşmazsınız, lansman, giveaway, rakip takibi yapmazsınız. O yüzden ürünü gönderin, ürünler satılsın diye beklersiniz, o kadar. Hiçbir sıkıntınız olmaz. Son olarak ürünlerde buy box'ı nasıl alabiliriz? İstatistikler nasıl olur? Yani arkadaşlar yüksek stok gönderdiğiniz sürece ve aynı üründe sürekli satış yaptığınız sürece Amazon Buy Box'a daha çok size verecektir. Çünkü dikkat ettiği noktalar bir, tabii ki fiyat. Ama fiyatı kırmamanızı öneriyoruz söylediğim gibi videonun başında. İki, stok. Ne kadar çok stok gönderirseniz o kadar çok size buy box verecektir. 3, o ürünü uzun zamandır satıyor olmanız. Dördüncü de mağaza yorumu diyebilirim. Mağaza yorumunuzda ne kadar çoksa buy box'tan size güvendiği için size daha çok buy box veriyor. Ama en büyük etmen fiyat ve stoktur. Yani ne kadar çok stok gönderirseniz o kadar çok fazla Amazon deposuna dağılır ve o kadar çok buy box size geçirir. Bu da çok önemli bir etkendir. Private label da öyledir. Ne kadar çok stok gönderirseniz o kadar çok organik satışlarınız da artar private label'da da. Arbitrajda da bu böyledir. Başka soru şu anlık yok. Bakalım. Evet, yok. Ya bu videoluk da bu kadardı. Umarım size faydalı olmuştur. Yani videonun başında söylediğim gibi biz bu soruları cevap bulmak için zamanında çok uğraştık. Çok emek verdik. Bulamadık diye bir soru için bir iki hafta, bir ay oyalandığımız zamanlar bile oldu. O yüzden ben bu şekilde Instagram'da soru cevap yaparken soruların gittiğini ve herkesin yine aynı soruları sorduğunu fark ettim. O yüzden bu şekilde bir video çekmek istedim sizlere. Umarım faydalı olur. Umarım siz de hızlı bir şekilde satışa başlarsınız ve dolar kazanıp işinizi büyütürsünüz. Yine sizin aklınıza gelen farklı sorular olur ise YouTube'daki yorumlar kısmına yazın. Instagram'daki soru cevap günlerimiz oluyor salı perşembe. O günler bize sorun. Instagram'dan DM'den bize mesaj atın. Hani muhasebeci sorunuz olur, işte ne bileyim yazılım bulamazsınız, MSDS bulamazsınız. Hani yardımcı olabileceğimiz ne varsa bizlere sorabilirsiniz. Biz de elimizden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Instagram'daki iletişim kısmında da WhatsApp hattımız var. Arayabileceğiniz bir numara var. Oradan da bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diyelim. Bol satışlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.